İzmir'in tarımsal üretimde lokomotif bölgelerinden biri olan Gediz Ovası, yanlış ve kontrolsüz su kullanımı nedeniyle ciddi bir çevre ve üretim kriziyle karşı karşıya. Yeraltı sularının aşırı ve bilinçsiz biçimde çekilmesi, deniz suyunun ovaya doğru ilerlemesine yol açtı. Uzmanlara göre bu süreç, toprağın hızla tuzlanmasına ve tarımsal verimin belirgin şekilde düşmesine neden oluyor. Gediz Ovası tuzlanma krizi, bölgedeki üreticiler için giderek daha büyük bir tehdit haline geliyor. Konuyla ilgili değerlendirmelerde bulunan Profesör Doktor Doğan Yaşar, Gediz Ovası'nda yıllardır süregelen bilinçsiz yeraltı suyu kullanımının geri dönüşü zor bir süreci tetiklediğini söyledi. Kuyu açmanın yasak olmasına rağmen bölgede çok sayıda kaçak kuyunun aktif olarak kullanıldığını belirten Yaşar, bunun yeraltı su dengesini bozduğunu vurguladı. Yaşar, yeraltı sularının çekilmesiyle birlikte Ege Denizi'nden gelen tuzlu suyun boşalan alanlara doğru ilerlediğine dikkat çekti. Yapılan ölçümlerin deniz etkisini net biçimde ortaya koyduğunu belirten Yaşar, topraktaki tuzluluk oranının binde on sekiz seviyesine ulaştığını açıkladı. Bu oranın tarım açısından kritik bir eşik olduğunu ifade eden Yaşar, tuzlanmanın bitkilerin kök yapısını bozduğunu ve üretimi kaçınılmaz olarak düşürdüğünü söyledi. Uzmanlara göre Gediz Ovası tuzlanma krizi, toprağın kendini yenileyemeyeceği bir noktaya doğru ilerliyor. Tuzlanmanın en somut etkilerinden biri pamuk üretiminde görülüyor. Bölgede geçmiş yıllarda dönüm başına altı yüz kilograma kadar pamuk alınabilirken, bugün aynı tarlalardan ancak üç yüz kilogram ürün elde edilebiliyor. Bu durum, verimde yaklaşık yüzde ellilik bir kayba işaret ediyor. Profesör Doktor Yaşar, sorunun tamamen çözümsüz olmadığını ancak acil önlem alınması gerektiğini belirtti. Çiğli atık su arıtma tesisinden çıkan arıtılmış suyun tarımsal sulamada değerlendirilmesi gerektiğini söyleyen Yaşar, yeraltı sularının ise stratejik bir rezerv olarak korunmasının şart olduğunu vurguladı. Uzmanlara göre gerekli adımlar atılmazsa Gediz Ovası tuzlanma krizi derinleşecek, tarımsal üretim daha da gerileyecek ve bölge uzun vadede tarım dışı kalma riskiyle karşı karşıya kalacak.